Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlere denemeli bir alışveriş çekeceğim. Yavaş yavaş aldığım şeyleri giydikçe size göstermek istiyorum açıkçası. Bu üzerimdeki Nike sweatshirt'ı aldım arkadaşlar. O kadar güzel ki, o kadar yumuşak ki. Şimdi göstereceğim. İsterseniz şöyle tek omuz yapabiliyorsunuz. Düşük omuz ve arkasında da minik bir Nike amblemi var. Ama gerçekten tam istediğim bir şey ve aynı zamanda bu tight'ı aldım arkadaşlar. Lululemon. Lululemon bayağıdır istiyordum. Yani aylardır Lululemon istiyorum. O yüzden dedim ki en ünlü olan tight'ını alayım. Bu da çok güzel. Böyle asker deseni ama siyahlı, çok da belli olmuyor ama gerçekten çok güzel. Şimdi ben okula gidiyorum. Okul kombinim bu şekilde olacak. Ama dediğim gibi giydiğim şeyleri, pardon aldığım şeyleri giydikçe size göstermeye çalışacağım. Hatta daha aldığım birkaç bir şey daha var. Onları da bu videoya ekleyeceğim. Denemeli alışveriş, denemeli kocaman büyük alışveriş olacak. Şimdi okuldan geldim ve yine kıyafet göstereceğim sizlere. Kıyafet. Size yine kıyafet göstereceğim. Yeni aldıklarımdan tabii ki. İlk olarak bu Lululemon şortlar var. Bunları da çok istiyordum. O Lululemon tights gösterdiğim tights gibi. Bu şekilde spor şortları var. Ben medium aldım. Güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi bir de şey göstereceğim. Bir tane Nike bir fermuarlı şey aldım. Onu da göstereceğim. Evet, şortlar böyle. Şortlar gerçekten çok güzel. Zaten çok beğenerek aldım. Üstümde böyle Nike'ın bir gri sweatshirt'ü diyebiliriz ama fermuarlı. Bu gerçekten çok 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 güzel. Tam bakar mısınız? Set oldular. Bu üzerimde okuldan geldiğim üstüm var ama çok güzel. Kusura bakmayın şu anda bunları part part çektiğim için, çünkü istediğim ürünler part part geliyor. Hemen iki ürünümü daha göstermek istiyorum. Şöyle açıkçası Shein'den aldım. Yani gerçekten güzel şeyleri oluyor Shein'in. Bunlar da güzel bu arada. Tam istediğim şöyle pembiş bir üst aldım. Daha doğrusu crop top. Bunun fiyatı 4,5 dolar falandı. Bunları çok yakında deneyip size göstereceğim. Bu crop top birazcık birazcık açık ama çok güzel. Ama çok güzel. Bakın. Böyle bir şey. Tamam mı? Arkası direkt ipli. Böyle giydiğiniz zaman arkasında ipleri görünüyor. Bu kadardı. Başka bir kargomdan da bu geldi. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ne aldım biliyor musunuz? Mikrofon aldım. Ve artık market falan gezerken sürekli bağırmama gerek kalmayacak. Bu arada kusura bakmayın yüzüm. Daha yeni duştan çıktım. Gördüğünüz gibi saçımı sardım falan. Böyle görünüyor. Hemen göstereceğim. Bu şekilde. Bunun için çok heyecanlıyım. Böyle takabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda Bluetooth'lu şarjı da var burada. Ay çok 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 heyecanlıyım. Ben bunu Amazon'dan söyledim.
Sanırım manuelini okumam gerekiyor. Anladığım kadarıyla dışarıda test etmemiz gereken bir ürün oldu.
Okay, this is gonna be great when it's like windy outside or
Evet arkadaşlar, telefonum düzeldi. Şimdi alışveriş videoma devam ediyorum. Yine sırayla kargolarım geliyor. O yüzden aslında bunu ben çektim. Hatta Instagram'dan görebilirsiniz ama tabii ki YouTube'da da olsun istiyorum. Bir tane daha kargom geldi ve gösteriyorum hemen neler olduğunu. Şöyle bir fırça seti aldım arkadaşlar. Çok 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 ihtiyacım vardı. İşte kapatıcı var, aydınlatıcı var, böyle kontür, pudra, her şey. İnanılmaz güzel 15'li bir set. Ondan sonrasında bunlara çok ihtiyacım vardı. Maskara, maskara fırçaları diyebiliriz. Maskara spoolie deniyor hatta. Tabii ki mor seçtim. Üzerimde olduğu gibi. Bu jel ojeleri yapabilmek için daha çok acemiyim. Ama bu jel ojeleri yapabilmek için base ve top coat aldım. Sonrasında şöyle makyajlarımda falan kullanmak için mini mini böyle mücevher taşlar aldım. Mücevher diyecektim. Genelde görmüşsünüzdür Instagram'da falan. Böyle insanlar takma tırnağın arkasına bir şey yapıştırıp böyle tırnaklarını uzatıyorlar. Bilmiyorum nasıl anlatabildim ama onu aldım ama bir işe yaramadı. <laughs> Sonra beni bunlarla çok göreceğiniz bir şey aldım. Arkadaşlar bu gözlüğü aldım ve gerçekten çok güzel. Bu gözlük şey, mavi lens gözlüğü, mavi ışık gözlüğü. Yani ben genelde ekrana çok baktığım için böyle bir şeye ihtiyacım olduğunu düşündüm ve bunu aldım. Bence çok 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 tatlı duruyor. Ve sonrasında da şimdi size hani ıvır zıvırları gösteriyorum. Ondan sonra kıyafetlere geçeceğiz. Bir de bu gözlüğü aldım arkadaşlar. Bu gözlük bilmiyorum. Bana biraz büyük geldi. Kalitesi falan çok iyi ama ben şey gibi olur diye düşünmüştüm. Benim bu bebeğim gibi olur diye düşünmüştüm. Bir tık büyük geldi ama sıkıntı değil. Şöyle beyazlı siyahlı çok güzel bir gözlük. Benimki de böyle duruyor. Bu daha böyle doğal duruyor gibi. Bilmiyorum. Gözlük koleksiyonumu biraz daha büyütüyoruz. Ondan sonrasında kalem kutu aldım. Bunu göstermek istiyorum. Çok beğendim. Direkt kullanmaya başladım zaten. Şöyle bir kalem kutu ve iki gözlü. Şöyle göstereyim. Hemen kullanmaya başladım. Şöyle. Burada iki tane kalem var. Bugün dolduracağım bunu, merak etmeyin. Burada da işte renkli kalemlerim falan. Bu bayağı güzel. Bunlardan çok istiyordum zaten. Ve son olarak da şu saati aldım. Aman saati aldım demişim. Şu saat bandını aldım. Bunu da bayağı beğendim. Birazdan göreceğiniz kıyafetler yine aynı markadan sipariş ettiğim şeyler. Gelelim aldığım ufak tefek kıyafet parçalarına. Böyle bir crop top aldım. Bence çok güzel. Bu arada kusura bakmayın <laughs> pijamam var altında ama bence gayet tatlı bir crop top. Şöyle arkasını da göstermek istiyorum. Arkadan bağlayabiliyorsunuz bu şekilde istediğiniz kadar.
Bence harika. V yaka bir crop top. Hazır bu üzerimde varken benim sürekli yakındığım bir durum. Böyle spor sütyenleri aldım. Ama arkasına bakar mısınız? Arkası bildiğiniz böyle ipli. İnanılmaz güzeller. Gerçekten çok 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 güzeller. Beyaz birazcık iç gösteriyor ama çok sıkıntı değil. Ve grisi var. Bir de siyahı var. Niye yakınıyorum? Çünkü spor sütyenim yok diye yakınıyorum bu arada. Gerçekten çok güzeller. Birazcık kumaşları ince olsa da yine de gayet iş görürler. Ve şimdi göstereceğim şey çok garip gelebilir size. Ne bu? Atkı gibi bir şey değil mi? Değil. İnanılmaz güzel. En beğendiğim parça oldu alışverişimdeki. Giymesi çok karışık ama bir güzelliğine bakar mısınız? Şu anki kombinim gerçekten bakın. Böyle, tamam mı? Bunu böyle giyiyorsunuz. Üzerine aslında hani mavi mavi güzel oldu ama beyaz bir üstle ya da böyle kahverengi hani tonlarıyla böyle strapless bir üstle bile giyebilirsiniz. Çok güzel bir şey. Uzun böyle kolları. Ben buna bayıldım. En sevdiğim parça oldu bu alışverişimdeki. Böyle de bir tişört aldım. Birazcık kısa ama çok sıkıntı değil. Ben bunu sanırım medium istemiştim. Kolları biraz bana garip geldi. Çünkü kolları böyle kalkık duruyor ama kötü değil. Bunu da çok beğendim. Üzerinde böyle bence gayet hoş. Tam istediğim boyutta güzel kesimli bir tişört. Bunu da çok beğendim. Hemen gösteriyorum bu arada nereden aldığımı. Hepsi böyle çok güzel paketlerde geldi. Kıyafetlerin hepsi de aynı zamanda ürünlerde ama ben tabii ki ürünleri hemencecik açtım. Şöyle göstereyim. Bugün de bir protein bar alışverişi yaptım. Onu da size şöyle bir çok hafiften göstereyim. Çok fazla konuşmayacağım ama işte Celsius aldım, protein içeceği aldım. Ondan sonra bu şekilde protein barları aldım. Biliyorsunuz ne kadar aşık olduğumu. Şimdilik benden bu kadar. Gelecekteki Ece umarım kıyafetleri güzel gösterir. <laughs> Bütün aldığım şeyleri size göstermek istiyorum. Bu da dünyalar tatlısı bir üst aldım. Forever 21'dan aldım arkadaşlar bunu. Gerçekten çok güzel. Pijamama bakmayın ama şöyle durun. Beyazı durayım. Bu şekilde gerçekten çok tatlı bir üst. Arkadaşlar bir tane daha kargom geldi. Size hemen göstereceğim. İlk önce Instagram'a bunun videosunu çekiyorum. Şimdi de YouTube'a. Temu. Temu gerçekten canım canım. Şimdilik daha iki parçasını açabildim. Böyle takma tırnaklar sipariş etmiştim. Çok güzel görünüyorlar. Ve aynı zamanda böyle bir öğlen yemeği çantası. Yani lunchbox deniyor işte. Hemen bir içini açmak istiyorum. Açmadım içini ama uzun zamandır bir öğlen yemeği çantası istiyordum. Ve bu da tam, bu arada gerçekten çok kaliteli geldi. Çok tatlı.
Kullanır mıyım tam emin değilim çünkü ben birazcık utanç verici buluyorum bu öğle yemeği taşıma şeyini, olayını. Açtıkça size zaten göstereceğim. Arkadaşlar bu kadar sipariş ettiğimi tamamen unutmuşum. Kutudan çık çık bitmedi. O yüzden çok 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 heyecanlıyım size anlatmak için. İlk olarak bu makyaj süngerleriyle başlayalım. Tabii ki moru seçtim. Böyle tatlı bir kutuda geldi. Ama ben bu kutuyu kullanacaktım. Bunu yapıştırmışlar. Çıkmayacak şimdi. Neyse, böyle bayağı fazla. Altılı mı? Yedili makyaj süngeri seti. Muazzam, çok iyi. Ondan sonra böyle bir kalemlik istedim. Şimdi açacağım sizinle birlikte. Instagram'da açmadım ama burada açayım istedim. Instagram'da genel olarak kutularını açtık ve size gösterdim. Yine Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videoyu çok sevdim çünkü bu ay içerisinde çok fazla internet alışverişi yaptım. Bakın o kadar güzel bir kalemlik ki. Buraya işte silginizi, not kağıtlarınızı falan koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda burası hani bölmesi ve burası da daha sığ bir bölme. Çok tatlı. Ve stickerları da geldi böyle. Bunları tabii ki takacağım. Şöyle arabaya telefon tutacağı istedim ama ben resimde böyle değildi. Ben nasıl olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Buradan böyle açılıyor, bu böyle yatıyor falan. Ben onu pek bir anlayamadım. Çözeceğim. <laughs> Çözdükten sonra size mutlaka gösteririm ama kullanışlı bir şeydi. Anlayamadım. Ha? Anladım. Tamam şu an anladım. Buraya takıyor bunu. Şu kıskaçlı bölümü takıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra buradan telefonunuzu böyle kıstırıyorsunuz. Çok mantıklı. Çok güzel. İhtiyacımız vardı biliyorsunuz ki. Hem ben video çekerken falan da. Bunu mutlaka TikTok'ta falan görmüşsünüzdür. Çok güzel bir şey. Bantlı kulaklık. Böyle kafanıza taktığınızda direkt kulaklık oluyor. Buralarında, evet bakın buraları da kulak yerleri, daha doğrusu hoparlörleri işte. Muhtemelen müziğinizi falan değiştirebiliyorsunuz. Çok güzel bir şeye benziyor. Bunu deneyeceğim ama ilk önce şöyle bir üzerine alkol falan sıkmak istiyorum. Bu da şarjı. Ondan sonrasında bunu kullanır mıyız bilmiyorum ama arabamızdaki camlara, aramızdaki yan camlara, <laughs> yan camlar ne? Dikiz aynalarına böyle yağmurdan korusun diye şeyler aldım. Bence güzel bir fikir. Ama Demir dedi ki Ece onu biz kullanmayalım. Sonra çıkarmak istediğimizde çıkaramayız dedi. O yüzden belki Demir'i dinleyebiliriz. Bu saç tinsellarından aldım. Saç parlaklarından aldım. Ben saç parlakları diyeceğim. Çok güzeller. Bunu birlikte yaparız diye düşünüyorum bir videomda. Çünkü her yere takmak istiyorum bunlardan. Muhtemelen yine TikTok'ta gördüğünüz çok viral olan bir şey. Tüy dökücü bu alet. Böyle çok garip. Böyle yaptığınız zaman direkt tüyleriniz dökülüyor. Çok garip bir şey. Şöyle.
Gerçekten işe yarıyor galiba. Böyle bir şey. Görmüşsünüzdür. Tüy dökücü alet işte. Kulak delme aleti aldım. Kulak delme tabancası aldım. Çünkü Demir diğer kulağına bir tane daha istiyor. Belki deleriz diye aldım. Bunları aldım. Bunlar ne diyeceksiniz? Ece şeyde miyiz? Cadılar Bayramı'nda mıyız? Yok arkadaşlar, buraya takma tırnağı yerleştiriyorsunuz. Üzerini boyuyorsunuz. Ve ondan sonra kendi tırnaklarınıza takabiliyorsunuz. Bir sürü şöyle bayağı geliyor. Ve bu arada farklı boyutları var galiba. Çok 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 mantıklı. Burada da yapışkanları var. Gerçekten çok mantıklı. Tam benlik bir hareket yapıp kaşık aldım. Ama kaşıkların güzelliğine bakar mısınız? Şey kazıdığın, toprak kazıdığın şeylere ne deniyor? Bilmiyorum. Çok güzeller. İki farklı çeşidi var. Kürek, kürek. Bunun bu kadar küçük geleceğini düşünmüyordum ama ben bundan sonra sadece bununla yiyeceğim yemeklerimi. Mikili bir çay kaşığı diyebiliriz. Kendime güzel bir telefon kılıfı aldım. Artık mor kılıftan birazcık sıkıldım. O yüzden şöyle şeffaf telefon kılıfı aldım. Sonrasında bu çok ünlü olan, yine TikTok'tan gördüğüm bir lip balm var. Bundan almak istedim ama birazcık bakın şöyle göstereyim. Bunun amacı ne biliyor musunuz? Şöyle yaptığınızda direkt dudaklarınızın ikisine de sürebilmeniz. Ama görebiliyor musunuz? Böyle bir emin olamadım bundan. Renk değiştiren bu aloe veralı lip balmlardan aldım. Bunu da TikTok'ta görmüşsünüzdür ya da herkesin kullandığı şeylerde görmüşsünüzdür. Bu genelde şeylerde satılır. Bir milyoncularda satılır. Şöyle yeşil ama şeffaf bir ruj. Renk değiştiriyor. Birazdan deneyeceğiz zaten. Of, çok konuştum ve artık hani böyle hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum ama çok fazla şey var. Bunu da görmüşsünüzdür belki parfümlerinizi alttaki şöyle göstereyim bakın. Bunda yok, ha var. Şöyle yapıyorsunuz. Hatta deneyelim birlikte. Buradan şu altında delik var. Bunu böyle içini dolduruyorsunuz ve çok kolay bir şekilde yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Hatta oldu galiba birazcık, bakayım. Oldu. İşe yarıyor. Çok çok iyi olacak. Hemen çantama at çık. Dünyanın en mantıklı şeyini yapmışlar bunu yaparak. Tabii ki pembe aldım. Sanırım son iki şeyime gelelim. Evet, son iki. Son iki, aynen öyle. Bunun için çok heyecanlıyız. Demir'le ben de çok heyecanlıyım açıkçası. Hoparlör aldım. Lenovo'nun bir hoparlörü. Gördüm, dedim ki neden şans vermiyorum. Deneyeceğiz. Çok kaliteli duruyor bu arada. Gerçekten bu kadar kaliteli geleceğini düşünmemiştim. Kesinlikle suya dayanıklı, işte waterproof, bakın görüyor musunuz? Burada değiştirme yerleri var. Ondan sonra şöyle minik bir askısıyla geldi ve şarj kablosu. Bunun için çok heyecanlıyız. Demir de ben de. Dedim ki Demir hoparlör aldım. Demir böyle hemen gelsin, hemen gelsin, çok istiyorum diyor. Son olarak benden beklenecek bir hareket olarak ne aldım biliyor musunuz? Minyatür claw machines deniyor bunlara. Minyatür bu kepçelerden aldım. Bakın arkadaşlar. Az önce yaptım ama şimdi tekrar yapabilecek miyim bilmiyorum. Bakacağız. Bakın şimdi. Şununla kapanıyor. Dur, arka kamera. Şununla kapanıyor. Tamam mı? Ondan sonra bununla aşağı iniyor. Tabi birazcık ayrılmaları lazım bunların ki ben alabileyim.
Ve bununla da sağa sola dönüyor. Şimdi bulacağız, bir tane alalım. Bakın. Şunu alalım. Sanırım gerçekten arkadaşlar bu videoyu yaklaşık böyle bir aydır falan size toparlamaya çalışıyorum. İşte oradan işte alışveriş geliyor, hemen çekiyorum, üzerime deniyorum. Ondan sonra yani o kadar fazla şey oldu ki bir ay içerisinde o kadar fazla şey geldi ki hatta daha göstermediğim birçok şey daha var ama bunları toparlayabildim. Umarım çok beğenerek izlemişsinizdir videoyu. Sizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Ve kocaman öpüyorum. Bay bay.